Selamlar dostlar. Bu videoda okula yeni başlayacaklar için beş tane laptop tavsiyesinde bulunacağım. Bu kısımda görmüş olduğunuz laptoplar fiyatlarına göre gayet kullanışlı, gayet keyifli laptoplar olacak. Yani siz video kurguyla uğraşmayacaksanız, mühendislik okumayacaksanız ya da mimarlık okumayacaksanız buradaki bilgisayarlar tam size göre olacak. Bunu baştan belirteyim. Eğer ki mimarlık, mühendislik kazandıysanız ve render alacaksanız şu an sağ üstte bir tane kart bırakacağım. O videoda fiyatlarına göre daha güçlü laptopları incelemiştim. Eğer ki bu bölümleri okuyorsanız dediğim gibi o karta tıklayaraktan o videoya gidebilirsiniz. Şimdi yavaştan videoya geçmek istiyorum. Şöyle doların fiyatına baktığımız zaman yedi virgül kırk altı lira olduğunu görebiliyoruz. Bugünün tarihi ise on Eylül. Şöyle dolar sekmesini kapataraktan artık videoya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda H P'nin bir laptopu var. Bu laptopun işlemcisine baktığımız zaman A M D Ryzen üç üçüncü nesil bir işlemci olduğunu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi U serisi bir laptop karşımızda. Bu laptopun sekiz gigabaytlık bir RAM'i var. Yani siz Word'de, Excel'de ya da PowerPoint'te takılacaksanız, mail atacaksanız, bunların dışında da YouTube'da videolar izleyecekseniz, haberleri takip edecekseniz buradaki RAM miktarı size gayet yeterli olacaktır. Onun dışında iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D'si var. Bunların dışında da ekran kartı tarafında A M D Radeon altı yüz yirmi var. Baktığımız zaman da burada ekran kartı tipini görebiliyoruz. Şöyle aşağılara inmişken ekranın çözünürlüğüne baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D bir ekran bizlerin karşısına çıkıyor. Bu noktada yine Full H D olduğunu görebiliyoruz. Fakat burada bu ekranın T N panel mi ya da I P S panel mi olduğu belirtilmemiş. Benim tahminime göre bu laptopun paneli T N paneldir. Yani bu laptopun I P S panel olduğunu zannetmiyorum. Şimdi fiyatına baktığımız zaman üç bin beş yüz liralık bir fiyat söz konusu. Buradaki özellikler için açıkçası bu fiyat günümüz şartlarında bence gayet uygun. Buradaki işlemci kötü bir işlemci değil fakat iyi bir işlemci de değil. Yani günlük hayattaki işlerinizi bu işlemciyle halletme imkanınız mevcut. Eğer ki ağır programlar çalıştırmayacaksınız ya da işlemci ağırlıklı çalışmayacaksanız buradaki işlemci size yetecektir. sekiz gigabaytlık RAM okul için gayet yeterli olacaktır. iki yüz elli altı gigabaytlık S S D ise eğer ki oyun yüklemeyecekseniz gayet yeterli olacaktır. Bu kısımdaki ekran kartı da hani C S G O'yu, LoL'ü falan düşük ayarlarda ve orta ayarlarda oynatabilir. Fakat bu ekran kartından çok da yüksek bir performans beklememek lazım. Bir sonraki laptopa baktığımız zaman Acer'ın Aspire serisini görebiliyoruz. Baktığımız zaman buradaki işlemcinin buradaki işlemciyle aynı olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada şurada üç bin iki yüz elli var. Bu noktada ise üç bin iki yüz var. Buradaki fark neredeyse hiçbir şekilde performansa yansımayacaktır. Yani buradaki işlemcinin aynı olduğunu söyleyebilirim. İşlemci tarafını geçiyorum ve RAM'e baktığımız zaman sekiz gigabaytlık bir RAM'i var.
iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D'si var ve bu bilgisayarda bizim karşımıza Linux işletim sistemiyle çıkıyor. Bu noktada buradaki işletim sistemini Windows ona çevirmenizi tavsiye ederim ki daha rahat bir şekilde, daha konforlu bir şekilde bu bilgisayarda işlerinizi halledebilin. Onun dışında ekran on beş nokta altı Full H D bir özelliğine sahip. Görmüş olduğunuz gibi şöyle aşağılara inip ekranın tipine bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekran tipi olarak bizim karşımıza T N panel çıkıyor. Eğer ki renkleri ve kontrastı daha canlı bir şekilde görmek istiyorsanız I P S panele sahip bir bilgisayar tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu noktada her iki bilgisayarın fiyatını karşılaştırdığımız zaman ilk bilgisayarın üç bin beş yüz lira olduğunu görebiliyoruz. İkinci bilgisayarın ise üç bin yedi yüz lira olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada aralarında neredeyse hiçbir fark yok. Yani baktığımız zaman özelliklerinde herhangi bir farklılık söz konusu değil. Burada ekran kartı tarafında A M D Radeon iki yüz yirmi var. Bu noktada ise ekran kartının paylaşımlı olduğunu görebiliyoruz. Burada baktığımız zaman ekran T N panel Full H D bir özelliğine sahip bilgisayar. Burada ise ekran aynı şekilde Full H D özelliğine sahip ve bu bilgisayarın da T N panel olduğunu düşünüyorum. Evet, fiyatlarına baktığımız zaman biri üç bin beş yüz lira, diğeri ise üç bin yedi yüz lira. Aralarında çok mu bir fark var? Hayır, yok. Buradaki malzemeden ve tasarımdan kaynaklanan bir fiyat farkı söz konusudur diye tahmin ediyorum. Çünkü buradaki özelliklerin hepsi neredeyse birebir aynı. Bir sonraki laptopumuza baktığımız zaman H P'nin yine bir laptopunu görüyoruz. Bu laptopun işlemcisine baktığımız zaman Intel'in i üç onuncu nesil bir işlemcisi karşımıza çıkıyor. Bu işlemci iyi bir işlemci değil fakat kötü bir işlemci de değil. Siz okulda sunum yapacaksanız, Word'de çalışacaksanız, Excel'de çalışacaksanız buradaki işlemci size kesinlikle yetecektir. Bunun dışında sekiz gigabaytlık bir RAM'i var. iki yüz elli altı gigabaytlık da bir S S D'si var. Buradaki kısımlarda dediğim gibi oyun yüklemeyeceksiniz. Size kesinlikle yetecektir. Onun dışında ekran on beş nokta altı Full H D bir ekran bizlerin karşısına çıkıyor. Ekran tipine baktığımız zaman da bu bilgisayarın T N panele sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu bilgisayarda Full H D bir ekran yok. Onun yerine H D bir ekran var. Bu da demek oluyor ki maksimum yedi yüz yirmi piksel kalitesinde ekranı görebileceksiniz. Bu noktada bu bilgisayarı almak yerine buradaki iki bilgisayarı almanızı tavsiye ederim. Çünkü ekran çözünürlüğü ne kadar yüksek olursa o kadar keyifli bir kullanım elde edersiniz. Bu bağlamda bu yedi yüz yirmi piksellik ekran yerine buradaki Full H D ekranlara yönelmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki laptopumuza baktığımız zaman yine H P'nin laptopu karşımıza çıkıyor. Burada baktığımız zaman işlemci A M D'nin üçüncü nesil bir işlemcisi, yani Ryzen üç üçüncü nesil bir işlemci var karşımızda. İşlemci dışında sekiz gigabaytlık bir RAM'i var ve S S D tarafında beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D söz konusu. Siz eğer ki ben film arşivi yaparım ve laptopuma da üç dört oyun yüklerim diyorsanız kesinlikle buradaki S S D boyutunu tercih edin. Çünkü eğer ki bunları yapacaksanız buradaki S S D boyutu sizlere yeterli gelmeyebilir. Bu bakımdan buradaki beş yüz on iki gigabaytlık S S D'yi tercih edip en başından bir rahatlama elde edebilirsiniz. Bunların dışında bu bilgisayar FreeDOS olarak bizlerin karşısına geliyor. Yani siz bu bilgisayarın tuşuna bastığınız zaman bu bilgisayar açılmayacaktır. Bu bilgisayarı aldıktan sonra içine Windows on kurmanız gerekiyor. Windows onda artık çok kolay bir şekilde kuruluyor. Hani hiç bilmiyorsanız bile bu kısmı dert etmenize gerek yok. Bunun dışında ekran Full H D olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu noktada bu laptopun T N panele mi ya da I P S panele mi sahip olduğu belirtilmemiş. Fakat ben bu laptopun T N panele sahip olduğunu düşünüyorum. Eğer ki ben beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D istiyorum ve depolama kısmında da iki yüz elli altı gigabayt bana yetmez diyorsanız buradaki bilgisayarı da tercih edebilirsiniz. Buradaki işlemci ile bu ilk bilgisayardaki işlemciler aynı. Yani bu bakımdan kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Fakat burada baktığımız zaman Intel'in işlemcisi söz konusu. Bu noktada Intel ile A M D arasında çok fark var mı? Hayır, yok. Buradaki işlemci A M D işlemciden bir tık daha iyi. Fakat ikisi de nesil bakımından ve harf bakımından aynı işlemciler. Yani ikisi de U serisi ve üçüncü nesil işlemciler. Bu laptopu da geçiyorum. Bir sonraki laptopa baktığımız zaman Lenovo'nun laptopu karşımıza çıkıyor. İşlemci tarafında karşımıza bu sefer Ryzen beş geldi. Ryzen beş üçüncü nesil bir işlemci var karşımızda. Buradaki işlemci buradaki işlemcilerden daha iyi. Yani burada incelediğim dört işlemciden de buradaki işlemci daha iyi. Onun dışında sekiz gigabaytlık bir RAM miktarımız söz konusu. Bunun dışında da bir terabaytlık bir depolama kısmımız var. Bu noktada buradaki depolama kısmı S S D olsaydı çok daha keyifli bir bilgisayar olurdu. Fakat bu laptopu aldıktan sonra S S D'de yüklemeniz mümkün olacaktır. Bu laptopun ekranı Full H D çözünürlüğüne sahip. Yani ekranı bin seksen piksel kalitesinde görebileceksiniz. Bunun dışında bu laptopun I P S mi ya da T N panele mi sahip olduğu bu bağlamda paylaşılmamış. Fakat ben bu bilgisayarın T N panele sahip olduğunu düşünüyorum açıkçası. T N panelle I P S panel arasında kalıyorsanız kesinlikle I P S panele yönelin. Çünkü I P S panellerin ışık değeri ve kontrast miktarı daha iyi oluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Buradaki bilgisayarın fiyatına baktığımız zaman üç bin sekiz yüz liralık bir fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada diğer bilgisayarların fiyatlarının üç bin yedi yüz olduğunu görebiliyorum. İlk bilgisayarın fiyatı da üç bin beş yüz lira. Bu bağlamda bu fiyata bu bilgisayar alınır mı? Bence alınabilir. Buradaki işlemci dediğim gibi buradaki işlemcilerden daha iyi ve bir tane de S S D taktığınız takdirde tadından yenmeyecektir. Buradaki depolama kısmına da kendi arşivlerinizi ekleyebilirsiniz. Evet, şu anda üç bin ila dört bin fiyat bandı arasındaki laptopları inceledim. Fakat ben fiyatımı üç yüz lira ve bin lira daha da fazla arttırırım ve bunlardan daha iyi bir bilgisayar alırım diyenler için de bonus olarak iki tane daha bilgisayar ekledim. Çünkü üç bin ila dört bin fiyat aralığında çok fazla laptop bulamadım açıkçası. Bilgisayar fiyatları dolar kurundan ve vergilerden dolayı uçmuş diyebilirim. Bu bağlamda ben fiyatımı biraz daha arttırabilirim diyenler için iki tane daha bonus bilgisayar ekledim. Şimdi bu bilgisayara baktığımız zaman işlemcisinin i beş onuncu nesil bir işlemci olduğunu görebiliyoruz. Buradaki işlemci artık bu incelediğim bütün işlemcilerden artık daha iyi bir seviyeye geldi. Buradaki işlemci ile mimarlık işlerinizi, mühendislik işlerinizi bir miktar halledersiniz ve video edit kısmında da üç beş dakikalık videoları bin seksen ayarında editleyebilirsiniz. Bu bağlamda buradaki işlemci size pek bir sıkıntı çıkarmaz. RAM tarafına baktığım zaman sekiz gigabaytlık bir RAM'i var, iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D'si var ve bu bilgisayar FreeDOS olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu bağlamda RAM tarafı gayet yeterli olacaktır. S S D tarafı da ben bu bilgisayara oyun yüklemem diyorsanız size yetecektir. Bu laptop yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğüne sahip olacak. Bu bağlamda işlemci biraz daha güçlü, RAM ve S S D boyutu normal düzeyde fakat bu bilgisayarın ekranı yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğünde olacak. Bu bağlamda ekranı daha net görmek istiyorum diyorsanız geçmişte incelediğim Full H D bilgisayarları da tercih edebilirsiniz. Ve son bilgisayara baktığımız zaman yine H P'nin bir bilgisayarı karşımıza çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Intel i beş onuncu nesil bir işlemci bizlerin karşısına çıkıyor. Baktığımız zaman burada G bir ibaresi görüyoruz. Bu kısımda U ibaresi görüyoruz. Bu noktada kafanızda soru işareti oluşmasın çünkü Intel zaman zaman bu işlemcilerin harflerini değiştirebiliyor. Buradaki harfler bazen G bir oluyor, bazen G iki oluyor, bazen U oluyor. Bu bağlamda kafanızda bir soru işareti olmasın. Bu işlemciyle yine dediğim gibi orta oyunları oynayabilirsiniz ve üç beş dakikalık video renderlarında size bu işlemci sıkıntı çıkarmaz. Onun dışında RAM miktarı sekiz gigabayt, S S D miktarı iki yüz elli altı gigabayt ve bu bilgisayarın içinde M X üç yüz otuz ekran kartı var. Bu ekran kartıyla artık orta oyunları oynayacak düzeye gelirsiniz. Hani C S G O olur, P U B G olur ya da Fortnite olur. Bu oyunları orta ayarlarda ve ortanın düşük ayarlarında oynama imkanını elde edebilirsiniz. Bu laptopun ekrana baktığımız zaman Full H D olduğunu görebiliyoruz ve I P S bir panele sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu bağlamda İçinde barındırdığı özellikler ve ekran tipi olarak buradaki laptoplardan çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu laptop hem Full H D özelliğine sahip, hem i beş bir işlemciye sahip, i beş onuncu nesil bir işlemciye sahip, hem de I P S bir ekrana sahip. Bu bağlamda benim buradaki laptoplar arasında favorim bu laptop olacaktır. Eğer ki dört bin liralık bir bütçeniz varsa üzerine bin liralık daha bir bütçe koyup bu modeli almanızı tavsiye ederim. Çünkü diğer bilgisayarların ekranı yedi yüz yirmi p olabiliyor ya da içinde S S D olmayabiliyor görmüş olduğunuz gibi, ya da ekranı T N panel olmuş olabiliyor. Buradaki bilgisayarın özelliğinin diğer bilgisayarlardan çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı da beş bin lira bandında, yani günümüz dolar kurunu düşünürsek bu fiyata buradaki özellikler bence gayet uygun. Evet dostlar, bu videoda okula yeni başlayacaklar için laptop tavsiyesinde bulunmak istedim. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Umarım ki video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu sevdiyseniz ve video işinize yaradıysa videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.